Şimdi bu teklifi oylarınıza sunuyorum.
Değerli Hazirun, ülkemizin hedeflerinin görev ve sorumluluklarının farkındayız. Şanlı ecdadımızın emanetini layıkıyla temsil edilmenin ne kadar ağır bir yük olduğunu son günlerde daha net bir şekilde görmekteyiz. Çok şükür ki bu emaneti layıkıyla taşıyan bir liderimiz var. Ülkemizin, Cumhurbaşkanımızın verdiği bu mücadelenin başarısının bizlerin sağlam durmasına bağlı olduğunu çok iyi biliyoruz. Bizler de bu mücadeleye yakışır şekilde çalışkan, canlı, dinamik bir yapıda iki bin yirmi üç hedefleri bilincine sahip bir teşkilat olmak için gayret göstereceğiz. Çalışmalarımızı sadece yönetici arkadaşlarımızla değil, bu davaya gönül vermiş tüm teşkilat mensuplarımız ile irtibat halinde, irtibat halinde çalışma içinde olacağız. Asla kişisel çekişmelerin ve hesapların peşinde koşmayacağız.
Teşkilatlarımız ile birlikte Kestel'imize en iyi hizmet getirmek için ilçemizi Bursa'nın parlayan yıldızı yapmak adına gecemizi gündüzümüze katarak çalışmadığımıza ve çalışacağımıza hiç kimsenin şüphesi olmasın. Birlikte yönetim anlayışımız doğrultusunda gönüllere gidilen yolda gönüller yapmak için köprüler oluşturacak ve güzel ilçemizi hep birlikte inşa edeceğiz. Bu kapsamda Kestel'imizin kalkınması, hemşehrilerimizin hizmet edilmesi, ülkemizin refahı ve huzuru siyasetteki tek hedefimizdir. Hiç şüphesiz ki bugüne kadar hizmet yarışında bayrağı aldığımız noktada hep daha ileriye taşıyan kadrolarımız bugünden sonra da bu hizmet yarışında hep daha iyisi için çalışmaya devam edecektir.